Merhabalar sevgili takipçilerim. Videoma hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ismim Simay. Evlendiğimden beri Trabzon'da yaşıyorum. Çok da seviyorum burada yaşamayı. Şu an yirmi sekiz yaşım var. Evlendiğimden beri kocamın ablası sürekli beni rahatsız ederdi. Beni nedense hiç sevmezdi. Üstüme üstüme gelirdi ve kocam bir şey de yapmazdı. Umursamazdı yani. Ben de kendi kendime bir şeyler yaparsam yapardım. Yapmazsam da görümcem yaptığı ile kalırdı. Mesela beni hep kocama kötülerdi. Hırsızlık yaptığımı iddia ederdi ve namussuz olduğumu savunurdu. Ama benim yüzüme gülerdi. Görümcem de ben de görümcemin beni sevmediğini iyi bilirdik. Bu yaptıkları yüzünden normal olarak ben de onu sevmezdim. Bir sefer görümcem kocamı aramıştı. Gel beni al mı ne diye. Kocam da gitmişti. Birkaç gün bizde kalmıştı, yani kocasıyla kavga ettiği için bizim eve gelmişti. Detaylarını ne bana ne de bildiğim kadarıyla kocama söylemişti. O yüzden bir haberim yok neden kavga ettiklerine dair. Görümcem ve eşinin kavga ettiğini duyunca ben de bunu fırsata çevirip öcümü almak istedim. Kardeşimin evine gideceğim, yeğenlerimi görmek için deyip evden ayrıldım. Sonra görümcemin kocası Barış'ı aradım ve buluşma ayarlayıp evlerine gittim. Ve bu buluşmanın gizli kalması gerektiğini söyledim. Barış'a onu başından beri sevdiğimi ama cesaret edip söyleyemediğimi söyledim. Ve Barış da karşılık verdi. Tahminimce görümceme sinirli olduğu için bunu yaptı. Ki bu da benim işime geldi. Barış'ı baştan çıkarttım ve birlikte olduk. Görümcemin evliliği gitgide daha da kötüleşiyordu. Çünkü ben Barış'a görümcemin tersine sevgi ve ihtiyaçlarını veriyordum. Bunları yapa yapa en sonunda boşandılar sayemde. Sonra bir süre bizde kaldı ama ona aklımda olan bir adamı görücü getirttim. Sıkı yönetimli ve güvendiğim bir adamdı. Bu sayede görümcemi hayatımdan def etmeyi başardım. Artık en fazla ayda bir kez kocasıyla geliyor bize. Bazı taktikler uygulayarak kocamı kendime daha fazla çektim. Bu yüzden ablasını dinlemiyor artık. Evet, zorluk çektim ama hayatımı bu mikroptan temize çıkardım sonunda. Sabırlı olmayı bildiğinizde hayat size ödüller verir. Bunu sakın unutmayın. Eşinizi aldatmak yerine boşansaymışsınız. Yorumlar sizde. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa Instagram veya TikTok hesabından bana ulaşabilirsiniz.
Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.